Evet arkadaşlar, bugün mısır tenekesiyle kahve kavurmayı deneyeceğim. Çok fazla bir beklentim yok. Bu ucuz aktardan aldığım yeşil kahve çekirdeği. Bu da mısır tenekesi. Mısırı bile zor patlatıyor ama umarım kahveyi kavurur. Şimdi bakalım. Yaklaşık 15-20 dakika sürecek. Öyle bir deneme yapacağız. Burada saate bakacağım kaç dakika kavurduğumu. Soğutmak için elek. Ateşin üstüne koyup fazla yakmadan kavurmayı deneyeceğiz. Bakalım inşallah yakmadan kavurabiliriz. Bu işlemi terasta yapıyorum. Terasta böyle bir alan var. Çünkü evde yaparsam ortalık batacaktı. Ben de burada yapmak aklıma geldi. İlk önce tavayı biraz ısıtıyorum. Zaten çabucak ısınıyor. Şuradaki boşluğuna böyle bir tava bakın. Şuradan kahve çekirdeklerini dolduruyorum. Burada yaklaşık 100 gram kahve var. Biraz döküldü. 95 gram diyebilirim. Arkadaşlar yaklaşık 5 dakika oldu. Kahveler sarardı. Hafiften kavrulmaya başladılar. Çıtlama sesleri gelmeye başladı. 9. dakika, evet, sesleri duyuyorsunuz.
Sesleri duyuyorsunuz. Bir de renklerine bakmak istiyorum. Oo. Şuraya koyalım. Daha sonra inceleriz. Daha fazla risk almak istemiyorum. Yanabilir. O yüzden şimdi sonlandırıyorum. Evet, yaklaşık 14 dakika oldu. Hemen dökelim buraya. Evet, şöyle ışığa doğru tutayım. Bu şekilde oldular. Şimdi bunu hızlıca soğutacağım. Çünkü çekirdekler içeriden kavrulmaya devam ediyor. Şurada göstereyim tekrar. Kavrulma çok mükemmel eşit değil. Yanıklar var ama yaklaşık %5 kadar yanık var. Gerisi iyi kavrulmuş. Aslında biraz daha kavurabilirdim. Böyle biraz az kavrulmuş oldu. Ama daha fazla bekletip yanma riskini almak istemedim. Yanık oranı artacaktı. En fazla bu kadar homojen oluyor.
Şimdi ben bunları soğutmaya biraz daha devam edeyim. Videonun kalan kısmını daha sonra çekeceğim. Soğuduktan sonra hangi işlemler yapacağımızı anlatacağım. Saate bakalım. Evet. Hepsi 15 dakika civarında olmuş şu anda. Evet arkadaşlar, kavurduğum kahve bu şekilde oldu. Başlangıçtaki rengi bu. Bu 7-8 dakika civarıydı sanırım aldığımda. Bu da 12-13 dakikanın sonunda. Yani çok homojen olmadı. Gördüğünüz gibi burada yüzeyde yanık var. Arka tarafı tamam güzel ama ön tarafı yanmış. Çok iyi karıştıramamaktan dolayı. Ama evet, şurada bazı çekirdekler gayet güzel. Bu elimdekiler çok güzel kavrulmuş. Bunları seçeceğim. Yanıkları ayıracağım. Daha sonra sağlam çekirdekleri bir kutuya koyup 2 gün kadar dinlendireceğim.